Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Ocak iki bin yirmi altı emekli zamlarının belli olmasıyla ikramiye hesabı da değişti. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur emeklisine yapılan yüzde on iki, on dokuzluk zamla beraber ikramiyeler için de rakamlar telaffuz edildi. Emekli ikramiyesi sadece emeklileri değil, dul ve yetim maaşı alanları da ilgilendiriyor. Peki, dul ve yetim maaşı alanlara ne kadar ödeme yapılacak? İşte ikramiye hesabı. Ramazana sayılı günler kala emekli ikramiyesi hesapları yapmaya başlandı. Emekli ikramiyelerine her yıl belli oranlarda zam yapılıyor. Bu yıl ne kadar zam yapılacağı merak edilirken, kulislerde konuşulan rakamlar da belli olmaya başladı. Peki, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklisi, dul ve yetim maaşı alanlar ne kadar ikramiye ödemesi alacak? İşte tüm detaylar. iki bin yirmi beşte ikramiyelere ne kadar zam yapıldı? Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi yüzde otuz üç, otuz üçlük artışla dört bin T L'ye yükseltildi. on yedi nokta yedi milyon emekliye ödenecek toplam bayram ikramiyesinin yüz elli milyar T L'nin üzerinde olacağı hesaplanıyor. iki bin yirmi beş yılında emeklilere Kurban Bayramı'nda elli yedi nokta dört milyar Türk Lirası olmak üzere yüz milyar T L'nin üzerinde ikramiye ödemesi yapılmıştı. iki bin yirmi dört yılında ise bu rakam seksen dört nokta iki milyar Türk Lirası olarak gerçekleşmişti. iki bin yirmi altı emekli ikramiyesi ne kadar olacak? Bayram ikramiyesi uygulaması iki bin on sekiz yılında uygulamaya sokuldu. iki bin yirmi altıda bayram ikramiyesinin beş bin T L'ye çıkarılması bekleniyor. Net rakam yetkililerden gelen açıklamalarla belli olacak. Bayram ikramiyelerini S G K'dan emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malullüğü aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri alacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.